Merhaba. Bugün sizlerle garnitürlü pilav üzerinde fırında tavuk yapacağız. Ben önceden tavuğumuzu haşladım. Çok az haşladım. Öyle çok dağılacak şekilde haşlamadım. Çünkü direkt böyle pişmeden koyunca içi pişmiyor, çiğ kalıyor. Ama biraz düdüklüde haşladıktan sonra e, fırına sürünce daha lezzetli, daha güzel oluyor. Pirincim bir buçuk kase pirincim e, yıkadım. Suya koydum. Biraz bekledi, süzdürdüm. Bu da garnitürümüz. Pilavımızın içine katacağız. Bu da tavuk suyumuz, haşladığımız tavuğumuzun suyu ve pilavımıza koyacağımız tereyağımız. Evet, başlıyoruz. İlk önce tereyağımızı koyuyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Tereyağımızı eritmeye başlıyoruz. Fırında yapacağımız için e, pilavın e, suyunu fırında çektireceğiz. E, hem tavuk kızarırken bir yandan da altından e, pilavın e, suyu çek, e, çekilecek. E, o zaman çok lezzetli, çok güzel oluyor. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Zile dokunun ki bildirimler gelsin size değişik yemekler yaptıkça. Yağımız eridi. Pirinçlerimizi koyuyoruz. Güzelce pilavımızı kavuruyoruz. Kavrulunca pilav daha lezzetli, daha güzel oluyor. Lapa olma olasılığı da az oluyor kavrulan pirinçte. Şimdi tavuk suyumuzu koyuyoruz. Tuzuna bakalım. Tuzu yeterli mi değil mi? Tuz atıyoruz. Karıştıralım. Ve iki üç dakika kaynayıp garnitürleri koyacağız.
Tavuğumuzu yapacağımız kabımız dikdörtgen bir borcam. Bu borcamı daha evvel erittiğim, azıcık da sıvı yağ koyduğum bir yağla içini yağlıyorum. Haşladı tavuğu güzelce bunun ortasına yerleştiriyorum. Bu yağdan tavuğun da üzerine sürüyorum daha güzel kızarması için. Ama ben baharat falan koymuyorum çünkü bu sefer de akan e, su tavuk piştikçe şey yaptıkça pilavın e, renginin değişmesini istemiyorum. Evet. Suyumuz kaynadı, pilavımızın suyu. Şimdi garnitürümüzü koyuyorum. Birazcık da garnitürle kaynayıp suyunu çekmeye başlayacak. Görüldüğü gibi böyle. Ben bunu çok seviyorum. Hafif, çok güzel. Fırında da ayrıyeten piştiği için pilavımız fırında demleniyor. Tavuğun üzeri de kızardığı için o tavuğun mis gibi kokusu pilavımıza siniyor. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Sizlerin de yapmasını tavsiye ederim. Basit ve çok güzel. Özellikle e, özel misafirlerinize de yapıp sunum yapabilirsiniz. İkram edebilirsiniz. Etrafına şimdiden bile nefis, mis gibi koktu. Hafta sonu çocuklarınızla, ailenizle yapıp yiyebilirsiniz. Fırında e, su oranı daha çok, e, buharlaşma çok olduğu için, su azalma olayı biraz daha fazla olduğu için azıcık o tavuk suyundan arttırdım. Birazcık şimdi şey yaparken fırına sürmeden azıcık böyle üç dört kaşık pilavımın üzerine gezdirdim. Çünkü buharlaşma fırında daha çok olduğu için suyunun çekip diri kalmasını istemiyorum. Fırınımızı çalıştırıyorum.
yüz seksen derecede görüldüğü üzere tavuğumuzu fırınımıza sürüyoruz. on beş yirmi dakika sonra çıkaracağız. Evet, tavuğumuz ve pilavımızı fırınımızdan çıkardık. Çok güzel. Görüntüsü de güzel oldu. Tadı da çok lezzetli oldu. Bir bardak ayranla ve kaşık turşusuyla tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.